Yine tatmin olmayacağını
Evet arkadaşlar, yine bir video ile karşınızdayım.
bir sosyal
Evlerde kedi köpek, kedilerin özellikle tuvaletlerden kum taşıyor.
Yaramadığına siz karar
Bunu engellemek için birkaç yöntem denedim. Yumurta kabı falan koydum. O da başarılı oldu ama şu yöntemi herkese tavsiye ederim. Manavlarda, işte marketlerde falan görüyorsunuz.
Soru sorma lüksün siyasi görüşün, insanlar bu kadar kutuplaşmış,
Bu boş, küçük böyle ebatını da göstereyim.
kaygı aşinayken
Sebze meyve sepetleri var. Onları böyle ters koyuyoruz.
yok ne Cumhur'un
Kediler, iki tane bizim kedi kum şeyimiz var. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar çok birikiyor. Yani bunu koymasam bunların hepsi evin içine doğru ilerliyor. Bence çok başarılı. Size tavsiye ederim. Bende 4 tane kedi var. Ve şimdi almış olmama rağmen özellikle bu tarafa almadım bakın. Çok az. Çok az, yani şuraya kadar gelmiyor bile. Ve kafamız rahata erdi. Bu yöntemi tavsiye ederim bütün arkadaşlara. İnanın çok başarılı. Bütün kumlar sepetin altında kalıyor. Yeni videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.